Oğlum şey görmüş lan, biliyor musun?
Nasıl lan?
Vay abi, ağlıyor musun lan?
Ne ağlaması birader? Ha? Ne ağlaması? Sen yani bana bir şey hiç karısın falan mı demek istiyorsun lan?
Ne oldu lan? Benim de mi daha şu karayla mı evlendi acaba? Anca şegi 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 ya ağzından düşmüyor. Hı.
Amına koyayım, bir akşam babam çıka geldi. Aa dedi, bu karıyı sikeceğim dedi. Sikerim dedim ben de amına. Yarram.
Allah belanı versin.
Oğlum bak, oğlum. Oğlum bak. Bela okuma. Seni amına koyarım bak. Bela okursan götünü sikerim seni ha. Dayak manyağı yaparım, siker öldürürüm seni böyle ya. Amına koydum piçi.
Çok güzelsin biliyor musun? Dudakların köfte gibi. Ama ben özellikle tenini seviyorum. Çikolata gibi. Çok güzel. Dayanamıyorum. 31 çekmek istiyorum. Beni affeder misin? Şimdi çıkarıp asılacağım. Aa, aa. Ananı sikim, sağır oldum. Aa.
Sakin olun beyefendi. Sakin olun. Bakayım. Bakayım bir saniye. Kulak zarınız zarar görmüş. Geçici bir sağırlık yaşıyorsunuz.